Bazı insanlar sessizce tükenir. Bağırmadan, isyan etmeden, kimseyi suçlamadan. Çünkü onlar yıllardır birilerini memnun etmekle meşguldür. Ve ne garip, kendilerini en çok yok edenler, başkalarının hayatını en çok kolaylaştıranlardır. Herkesi mutlu etmek istersin. Kırmamak, üzmemek, üzerlerine gitmemek, iyi bir insan olmakla başlar bu yolculuk. Ama bir yerden sonra o iyi insan kendi sınırlarını tanıyamaz hale gelir. Çünkü ilk yıkım burada başlar. Kendi sınırlarını kaybetmeye başlarsın. Birini memnun etmek için ilk kez hayır diyemezsin. Küçücük bir şeydir belki ama tamam dersin. Sonra biri senden daha fazlasını ister ve yine tamam dersin. Bir bakmışsın, istemediğin şeyleri yapar olmuşsun. Kendi zamanını başkalarının önceliklerine göre düzenliyorsun ve içinden bir ses sürekli susuyor. Bozulmasınlar, yanlış anlamasınlar, küsmesinler. Ama sen sustukça içindeki benlik silikleşir. Sanki ruhun yavaş yavaş buharlaşıyormuş gibi hissedersin. Bir sabah uyanırsın ve aynada gördüğün yüzün kime ait olduğunu tam bilemezsin. Çünkü kimseyi kırmamak için o kadar çok şey oldun ki. Artık sen kimsin bilmiyorsun. Sınır koymamak bir nezaket değildir. Bir yok oluş biçimidir. Ve sen bunu iyi niyet sanarak yaptığında karşı taraf senden aldıkça alır. Durmazlar. Çünkü sen de dur dememişsindir. Kendi sınırlarını çiğnettiğin her an aslında kendine şu mesajı verirsin. Ben önemli değilim. Ben bekleyebilirim. Ben en sona da kalabilirim. Ve bu mesajı uzun süre verirsen sadece başkaları değil, sen de kendini değersiz görmeye başlarsın. Ne hissettiğin, ne düşündüğün, neye ihtiyacın olduğu önemsizleşir. Çünkü o kadar çok onlar ne isteri düşündün ki kendine dair her şey flu kaldı. Bir gün biri sana ne istiyorsun gerçekten diye sorsa cevap veremezsin. Çünkü o kadar uzun süredir birilerinin ihtiyaçlarına odaklandın ki kendi sesinle bağlantın koptu. İşte herkesi memnun etmeye çalışmanın ilk yıkıcı sonucu budur. Kendi varlığını bulanıklaştırır. İnsanlar seni sever belki ama gerçekte kim olduğunu bilmeden. Ve sen de bunu kabul edersin. Çünkü kabul edilmek, anlaşılmaktan daha önemli gelmeye başlamıştır sana. Ama içten içe hep bir eksiklik hissi kalır. Bir huzursuzluk, bir doluluk ama aynı anda bir boşluk. İşte o boşluk, gerçekte kim olduğunu bastırmanın acısıdır. Herkesi memnun etmeye çalışmanın bir başka yıkımı daha var. Ve bu fark etmesi en zor olanlardan biri.
Çünkü başta sana güzel geliyor. İnsanlar seni seviyor, iyi kalpli diyorlar. Her şeyinle ilgileniyor gibi görünüyorlar. Ama zamanla bir şeyler değişiyor. Seni ciddiye almamaya başlıyorlar. Kararlarını sorguluyorlar. Sınırlarını aşıyorlar. Ve sen bu değişimi ilk başta anlayamıyorsun. Çünkü bu sana yapılan bir şey değil, senin izin verdiğin bir şeye dönüşmüş. Ne kadar verici olursan ol, bir noktadan sonra insanlar seni zorunda gibi görmeye başlıyor. Yardım etmeye, sabretmeye, sessiz kalmaya mecburmuşsun gibi. Ve sen bu rolü öyle içselleştirmişsin ki, hayır dediğinde bile kendini suçlu hissediyorsun. İşte o noktada değer kaybı başlar. Çünkü sen kendi değerini savunmazsan kimse senin adına savunmaz. Ve bir ilişki, ister arkadaşlık olsun ister aşk, saygı zemininden uzaklaştığında sevgi de zamanla azalır. İnsanlar karşılarındaki kişinin nerede durduğunu bilmek ister. Ama sen her yerdeysen aslında hiçbir yerde yoksundur. Ve bu belirsizlik seni görünmez yapar. İyi niyetin zamanla beklentiye dönüşür ve sen karşılık görmeyince incinirsin. Ama bunu bile söyleyemezsin. Çünkü iyi insanlar alınmaz. Fedakar olanlar kırılmaz ve sen o rolün içinde kendi duygularına bile ulaşamaz hale gelirsin. İnsanlar seni hafife alıyor gibi hissettiğinde aslında bir zamanlar kendini ne kadar geri plana attığını hatırla. Belki de onlar değil, önce sen kendini değersizleştirdin ve bu davranışın sessizce yayıldı. İlişkilere, diyaloglara, bakışlara, hatta sessizliklere kadar. Çünkü kendine değer vermeyen biri sırf karşı tarafı kaybetmemek için susar, sınır koymaz ve sessizliğiyle kendi yok oluşunu izler. Bir gün içinde büyüyen kırgınlık patladığında karşındaki bunu anlamaz. Çünkü o seni hep böyle bildi. Hep sakin, hep anlayışlı, hep alttan alan ve şimdi sana kızar. Sen böyle değildin. Oysa sen en başından beri böyle değildin. Sadece kendine alan tanımamıştın. Sadece insanlar seni sevsin diye kendini sürekli şekillendirmiştin ve sonunda seni seven kalabalıkların içinde hiç kimse seni gerçekten tanımamıştı. En yıkıcı olan sonradan gelir. Çünkü başta fark etmezsin, çabalarsın, koşarsın, yetmeye çalışırsın ve sonunda biri teşekkür ederim dediğinde biraz olsun iyi hissedersin. Ama o his çok kısa sürer. Çünkü bu sefer başkası gelir. Yeni bir ihtiyaç, yeni bir beklenti, yeni bir sessiz taleple.
Ve sen yine aynı refleksle tamam dersin. Yine kendinden biraz daha verirsin. Bunu o kadar çok tekrar edersin ki zamanla içindeki benlik silinmeye başlar. Sanki kendini bir köşeye çekmişsin gibi. Sanki bir başkasının hayatını yaşıyorsun. Sanki kendi kararlarını bile kendin almıyorsun. İşte burada başlar gerçek yıkım. Kendine yabancılaşmak. Ne hissettiğini tam bilemezsin. Ne istediğini sorarlar, cevap veremezsin. Bir şeyler canını sıkar ama nedenini açıklayamazsın. Çünkü artık o kadar çok sustun ki iç sesin bile seni duyamıyor. Sabahları yorgun uyanırsın. Ama bu yorgunluk fiziksel değildir. Bu kendin olmaya çalışmadan geçen yılların yüküdür. Sana ait olmayan hayallerin, sorumlulukların, rollerin ağırlığıdır. Ve en kötüsü bu tükenişi anlatamazsın. Çünkü dışarıdan bakıldığında hala iyi bir insansındır. Herkese yardım eden, herkesin yanında olan ama aslında kendi yanında hiç durmamış birisin. Bir noktadan sonra sadece görevleri yerine getiren bir gölgeye dönüşürsün. Yaşarsın ama tat almazsın. Gülersin ama hissetmezsin. Kalabalıkta olursun ama içinde hep bir eksiklik büyür. Bu boşluk hiçbir şeyle dolmaz. Ne onayla, ne övgüyle, ne başarıyla. Çünkü sen kendi içini boşaltarak geldin buraya ve herkes için bir şey olurken kendin için hiç kimse olamadın. İşte herkesi memnun etmeye çalışmanın en yıkıcı sonucu budur. Kendini unutturur. Ve gün gelir biri seni anlamadığında üzülmezsin bile. Çünkü artık beklentin kalmamıştır. Alışmışsındır. Hep vereceğine, hep susturulacağına, hep eksik kalacağına. Ama işin tuhaf yanı şu. Bu döngüden çıkmak mümkün. Ve çıkış kimseye kızmakla değil, kendine dönmekle başlar. Bir sabah kalkıp ben ne hissediyorum diye sormakla. Bir isteğe hayır diyebilmeyi seçmekle. Ve en önemlisi kendi yanında kalabilmeyi öğrenmekle. Çünkü kendini unutarak kimseyi gerçekten mutlu edemezsin. Sen tükenirken kurulan hiçbir ilişki sağlam kalmaz ve sen içten içe yok olurken dışarıda görünen iyi insan maskesi sadece kalabalık bir yalnızlıktan ibaret olur.